Bütün parayı karımın hesabına geçirelim. Benim de hesabı eksiye düşürelim. Başınıza bir şey mi geldi? Babası geldi. Bir kere daha görmüş olduk. Kan kaybından gebersek hiçbirinizden bir fayda yok yani. Seni nereden buldular bunlar evlat? Havaalanından kızınız benim Taksim'e bindi. Malum akacak kan da damarda durmaz. Şu ev sahibinin kiralık yasamı sök. Neden geliyor hayvan herif? Bana bak, fakir olduğumuzu belli etmeyeceğiz oğlum. Biz fakir miyiz ki baba? <Sessizlik> Allah! Osman babamlara söylemeyelim ne olur. Trilyonlarımıza çökerler vallahi. Ay, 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 ay. Ne işi var şimdi Allah'ın taksicisinin bu evde? Ne oluyor lan? yerlerde Ne oldu? Ne oluyor lan? senin burada? Kalk! Yerde yat. Ay git sen yerde yat. Doluştular evimize. Seni şimdiden çok özledim. Elimde bugün arabada düşürdüğün tokam var. Ne tokası ya? Ne kadar Kardeşlerim benden bir şeyler saklıyor. Ne yaptın Asuma? Ne çevirdiklerini öğreneceksin. Kalbimi kırdın. Ve bana söyleyeceksin. Aa, aa, aa. Yap bir aa. Aa. Yoklar. İzperdi. Lan bavullar lan nereye gidiyor bunlar? Siz ne biçim kardeşmişsiniz ya? Maşallah yalan yalan üstüne. Ulan rezil yalancı. Ha ne lan bu? Ha? Üçkağıtçısı, yalancısı, aptalı. Ben iyi yetiştirememişim sizi. Seni çok seviyoruz baba. Seni çok seviyoruz. Çok